Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Babar abim ile Mustafa abim var. Babar abim on dört yaşında, Mustafa abim on iki yaşındaydı herhalde.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bakın bu büyük ya arkadaşlar. Bu video böyle troll video olacak arkadaşlar. Evet, tam video değil. Aa, bakın. Hangisi daha çok benziyor?
Bence bunu havaya fırlatalım.
Neden?
Çünkü hayır bir dakika, çok yukarı gitti bu.
What?
Gel buraya.
Sanırım yapıştı.
Dur bu ne? Ha, bilim adamı. Bilim adamı.
Bilim adamı.
Test.
Elinde testere var. Bu ne biçim bilim?
Araştırma testeresi.
Çalışıyor mu bu testere?
Yok.
Neden çalışmıyor ya?
Aa, çup çup.
Bunu sürebiliyorlar mı?
Yok ama kendisi gidebiliyor.
Uçur bunu.
Tamam babam. Yani Mustafa abi.
İki defa tıkla.
Dur. Başla.
O başladı.
Hı. Hı. Dur bir adam etsin. Kaktüs sen yeni geldin herhalde. Oyuna yeni güncellemeyle geldi bu kaktüs Baba abi. Hı. Hı.
O ikiye bölündü.
Neyse. Bak Baba abi oyunda yangın tüpü var. Sana göstermeyi unuttum da. Nerede lan? Heh. <laughs>
Çalıştır bir.
Yanan bir şeyi söndürüyor. Mesela bir adamı yan.
Bir yaksana. Nasıl yanıyor?
Şurada yandırma bombası var. Havai fişek götünde patlatalım.
Ha, molotof at. Molotof at.
Tamam.
Oh, yandı be.
He, yanacak. Ya Babar abi adam da yaşıyor.
Yaşıyor mu peki? Baksana bir.
Babar abi e, adamı havai fişekle de patlatabiliriz.
E, patlamadı.
Dur karanlık yapalım mı pat? Adama değmedi. Karanlık yapalım mı?
Yap.
Karanlıkta patlasın havai fişek.
Cancel dedim.
Dur yapamam.
Dur ben kabul edeyim.
Dur. Ok. Heh. Ve canım ciğerim patladı.
Bir daha at.
Dur karanlıkta ne yapacağımızı bulamayız. Yine. Lan.
Lan adam nerede?
Adama çarpmış.
Adamı yok etmiş. Nükleer bomba.
Çok sinirlendim. Aa!
Oo.
İbrahim ne oluyor?
Nükleer bomba patladı.
on tane nükleer bomba patlat.
Oyunu oyun bozulur.
O bu adam.
Aa, gerçekçi.
Oy. Bak yeri.
Bir de bundan koyabilir. O Chica.
Ha, çıkı fok.
Foxy ve Chica. Bunları koyalım.
Dıkıt dıkıt.
Bunlar en korkunçlar ha. Oyun gerçek oyundaki gibi korkunçlar bunlar.
Dur tüm hepsini koyayım mı? Al.
Bunu da koy.
Al sana Fox.
Peki Glamrock var mı?
Ulan yok. Yani ha yok onlar.
Tamam, bir sonraki videoda Glamrock koyarsın belki.
Hadi bunları biraz savaştıralım.
Bak bunlar çok gerçekçi ha. Değil mi? Değil mi?
Evet öyle. Karpuz çıksaydı bir de kafasından daha güzel olurdu.
Fox gibi.
Savaştır onları. Hepsini birbirine girdir.
Hayır.
Hatta bomba patlat.
Dur.
Nükleer bomba patlat.
Tamam lan, gaza getirdiniz beni.
Molotof.
Dur kayıtta mıysa?
Kayıttayız. İki tane değil, üç tane değil. Yapma, yapma.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi. Alev aldılar.
Oyunu geberttik kankalar. Evet arkadaşlar. Oy dumana bak.
Dumana bak, harbi ya. Peki bu ne işe yarıyor?
Ne ne? Orada bomba.
Onu da patlatalım.
Dur havai fişek bir patlasın. Yuppi.
Hadi o bombayı da patlatalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu çok güçlüye benziyor. Bence kaslı adama patlatalım bunu. Bence kaslı adama patlatalım.
Tamam kaslardan koyayım bir tane. O da mı ölsün? Ya da tamam bakalım dayanır.
O bence dayanır çünkü. İki tane koyalım.
Dayanamaz da. Bir dur. Evet arkadaşlar kesinlikle kaslı adama ölümsüzlük basmadık.
Oo, bu daha da güçlüydü.
Dur bunları da patlatalım. Kaslı adam.
Lan nerede?
Uy dayanmış ha.
Nükleere dayanırım. Hadi nükleerde de deneyelim. on tane nükleer.
Asit basalım bence.
on tane nükleer.
Dur lan. Ha şey koyayım. Oh.
Vuramıyor, vuramıyor.
Kapana yakalansın. Kapan ters döndü.
Ne kadar şanssızız. Kapan ters dönüyor.
<laughs> Aa.
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey işlemiyor bu kaslı adama.
Dur lan bir, iki.
Hatta bir tane daha nükleer atalım.
Dur hamburger yapacağım. Nükleer hamburgeri.
Olur.
Dur. Evet. Sand ekmek, sucuk, ekmek, marul, cheddar peyniri. Ay bunu koymayayım.
Domates.
Her şeyden biraz biraz.
Ve sonra ekmek başlıyor. Oo gençler.
Oo, bu bayağı güçlüydü. Kaslı adam yaşıyor mu?
Gençler. Lan yaşıyor. Lan.
Lan kafasına e, yok o.
Ay hala kapan ayağında.
Çıkartalım.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Dön daha video bitmedi.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar bu videoya tam yüz yirmi dokuz aboneyiz. Ee, yüz kırk abone yapın bu videoyu. Bakın az.
Bu videoya iki yüz like gelirse Melon Play
Ah!
iki yüz olmaz, iki yüz.
Garden serisinin devamı gelecek.
Nasıl?
İki.
Ha?
En fazla iki yüz. yüz ile bile gelebilir arkadaşlar.
yüz var ki. Bak adam ona bastı.
İbrahim en fazla kaç kaç like'ın oldu?
yüz yirmi dokuz.
Herkes attı mı like?
Bizim ailede herkes attı.
Ha. Şu sticky bombları merak ediyorum. Patlatalım mı birkaç tane?
Tamam dur. Patlamıyor bunlar. Nasıl patlıyor söyleyeyim mi? İstediğimiz bir adamı alın. Yok ben robot alacağım.
Robot alalım ya.
Neden? Sevdin mi?
Evet, robotu ben sevdim az önce.
Bak buna alıyorsun, başlatıyorsun, yapıştırıyorsun. Aa yapıştı.
Patladı. Ee, adam nerede?
Durun arkadaşlar. Aa, arkadaşlar kızın bıyığı çıktı. Ne diyor kız? Evet arkadaşlar. Videoya like atmazsanız hepinizi yerim. Değil mi abiler?
Evet.
Evet. Biz de yeriz.
Aa bıyık da. Bay bay. Lan, lan ben oynamıyorum. Arkadaşlar. Bay bay.